Amerika Türkiye'nin iç işlerine karışıyor mu sizce?
Karışmaz olur.
Nerelerde karıştığını düşünüyorsunuz?
Her yerde. Her yerde. Ha, yarın seçim gelsin Amerika şunu seçin onu seçecekler.
Daha önce dediler mi peki bunu Türkiye'ye?
Demediler mi abi? Belli değil mi? 18 yıldır başımızda değil mi bu insanlar? Neyle geliyor bunlar? Nasıl geliyor?
Peki Türkiye ne yapmalı bu konuda?
Türkiye hiç karışmayacak abi. Türkiye onların iş karışıyor mu Türkiye onların içine dışına şuna bu karışmıyor. O zaman restini çekecek. Karışma kardeşim diyecek. Sen bir kere kendi işine bak diyecek.
Siz kim kazansın istersiniz Amerika?
Onları ben ilgilenmiyorum. Kim kazanırsa kazansın.
Amerika'nın Türkiye'nin iç işlerine karıştığını düşünüyor musunuz?
Karışmıyor mu? Yıllardır karışmadı mı? Her tarafta karışıyor abi. Yunanlar şey diyor, ona karşı geliyor. Hangisi kendinden olursa onu yardım ediyor. Daha kime yardım edecek?
Dediklerine göre şimdiki başkan kazansın, öbürü Türk düşmanı olduğunu söylüyorlar.
Efendim peki siz düşünüyor musunuz Amerika'nın Türkiye'nin iç işlerine karıştığını?
Karıştığını sanmıyorum ya, o eskiden de.
Bize faydası var mı? Niye gittikçe doları yükseltiyor, altını yükseltiyor, Suriye'de PKK'yı çoğaltıyor, şey için ne faydası var bana? PKK'yı yığıyor Suriye'ye, Irak'a, milleti birbirine vurduruyor Amerika. Amerika ne ya? Buna yarar, başka bir şey yok. Silah satayım, savaş çıkarayım. Başka ne yarar Amerika?
İki tarafında bize hiçbir faydası yok.
Hiç ne fayda? Bana bir faydası yok. Bize de bir faydası yok. Yani savaş çıktığında ben silah satayım diye uğraşıyor Amerika. Başka ne? Amerika benim ne işim var?
Fark etmez abi. Hangisi gelse gelsin. Biri de gelse Türkiye'nin başına bela.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Adam zaten her şeyde Türkiye'ye yükleniyor. Türkiye'nin söz veriyorlar, geri cayıyorlar. Hangisi gelse gelsin.
Vallahi her şey Amerika'ya bağlı. Dolara, vaları her şey Amerika'ya bağlı. Yani bunlar da aslında yanlış bir şey ama.
Amerika'nın Türkiye'nin iç işlerine karıştığını düşünenlerden misiniz?
Aslında biraz düşünüyorum ama onu da sallamayan bir başkanımız var çok şükür. Kendi orada havlasın dursun. Gerekeni yapıyor başkanımız. Artık bize ne Amerika ne Rusya artık diş geçir.
Hiçbir şey olmaz mı diyor.
Hiçbir şey olmaz Allah.
Ekonomimiz neden bu halde peki?
Ekonomiyi bu hale düşüren biziz. Şimdi her şeyin bir mevsimi var. Efendim bir mahsul çıkar, ilk çıkışıdır. Haliyle pahalıdır. O yandı pahalı her şey. Tüketici aç kaldı. Biraz geçer, mahsuller ucuzlar. Bu sefer de ama üretici acından öldü. Ya kardeşim bir karar verin ya. Acından mı öldü, o mu öldü, o mu öldü, bir karar verin yani. Şurada bir dolar, euro bir yükselişte adam evini satıyor, döviz alıyor. Evini satıyor ya. Bu vatan haini bence. Benim 100 dolarım vardı, gittim bozdurdum. Biraz da zorluk yok gibi. Bak ben engelliyim. Ayda 800 lira alıyorum ve ben 800 lira, 600 lirasını kira verdiğim halde az önce çektim maaşımı. Hiçbir şikayetim yok. Niye? İçkim yok, kumarım yok, gece hayatım yok. Kendi şeyimde geçinip gidiyorum. Adama 10 bin lira versem, bak şurada benim bildiğim 2-3 tane kumarhane var. Bir tanesine de benim kardeşim gidiyor. Bu adama ayda 10 bin lira versen hükümet acımızdan öldürdü bizi diye hükümete sövüyor.
Siz bir ayda ne kadarla geçiniyorsunuz?
Ben mi? Ben 800 lirayla geçiniyorum.
800 lirayla bütün işlerinizi halledebiliyor musunuz?
Evet. Niye? Ben kimseden yardım dilenmiyorum.
Kiram 600 lira dediniz.
Evet.
Faturalarınız yok mu?
Az önce ödedim. 34 lira şey.
35 lira doğalgaz idareli kullanırım. İdare.
Peki bu ay ne yediniz mesela?
Ne yemedim ki kardeşim, her şeyimiz var Allah'a şükür ya. Ama bugün mesela ben eşimle çıkıp dışarıda bile yemek yiyeceğim. Rakıdan ölenlerin, sahte içkiden ölenlerin sayısı 100'e yaklaştı.
Sahte içkiden ölüyorlar.
Tabii sahte içkiden ölenler içmesin. Ben niye zehirlenmiyorum? Çünkü içmiyorum.
Kimileri diyor ki maaşınızı dövizle mi alıyorsunuz? Ama lafa geldi mi de Amerikan seçimleri bizim gündemimizin en odak noktası oluyor. Madem bu kadar döviz bizim için çok önemli değil, neden Amerikan seçimleri çok önemli oluyor? Ben de aynı soruyu başkalarına soruyorum. Çünkü bizim her şeyimiz dövizle alakalı. Çünkü 1 liralık üretim yapıyorsak 3 liralık dışarıdan alım yapıyoruz. Bizim nasıl dövizle ilişkimiz olmasın?
Anladığım kadarıyla ekonomiden dert yananlardansınız. Sizce nasıl ekonomi?
Nerem doğru ki demiş. Deveye sormuşlar boynun eğri. Niye eğri demiş sormuşlar. Nerem doğru ki demiş. Neremiz düzgün ki? İmar yasamız düzgün mü? Ekonomimiz düzgün mü? Hukuka güven, adalete güven düzgün mü? Bir Avrupa ülkesinin depremde vesaire diğer yani normal dışı ölümlerin toplamını biz trafikte veriyoruz. Bir haftada, o iki haftada veriyoruz. Yani bizim neremiz doğru ki? Neremiz doğru kaldı ki maalesef? Yani ekonomi ciddi manada kötü.
Neden dolar, bugün dolar biraz önce baktım 8.53 olmuştu. Euro da 10.5 civarındaydı. Kur artışını neye bağlıyorsunuz?
Ya kur artışı şöyle, öncelikle somut veriler de var tabii kurun yükselmesini söyle. Ama soyut verilerden en öncelikli olanı güvensizlik. Yani şu anki ekonomi yönetimine kimse güven duymuyor. Ne içeriden ne dışarıdan. Yani siz bir dışarıda yatırımcı olsanız kalkıp da dolarınızı bozup TL olarak bu ülkeye yatırım yapar mısınız? Her gün her 10 dakikada bir baktığınızda fiyatın değişen bir ekonominin siz buraya yatırım yapar mısınız? Siz ay yıl sonu %30 para kazanacağım diye buraya yatırım yapıyorsunuz TL ile. Bir bakıyorsunuz %40 zarar etmiş, %10 zarar etmişsiniz. Niye? %40 devalüasyon olmuş bu ülkede. Yani bir aklı başında bir yatırımcı, yani parası olan insan da salak değil. Ya aklından yoksun insan değil. Bu adam buraya yatırımını yapar mı? Yatırım yapmayınca da devamlı burada bir güvensizlik haliyle de kur fiyatları yükseliyor.
Ülke içinden genellikle iktidar kanadından dış müdahale olduğuna dair bir açıklama yapılıyor sizce. Siz buna katılıyor musunuz?
Dışarıdan bize kim yapıyor, müdahale ediyor? Gidelim konuşalım onlarla, bir daha müdahale etmesinler. <laughs> Bana yani şu hep dış güçler, hep iç güçler. Yani artık içte güç de kalmadı. Hani şöyle söyleyeyim. Eskiden hani içerideki mihraklar vardı. Şimdi dışarıdaki mihraklara döndü. Niye içeride iç mihraklar dese bu sefer kendine dönecek. Niye sen içeriği temizleyemedin mi diye soracaklar. Şimdi dış ama dışarıya biz müdahale edemiyoruz. Dışarıda her zaman hep hainler var. Bizim gayri safi milli hasılamız bir Amerikan şirketi kadar değil. Bizimle niye bu kadar uğraşsınlar ki? Yani öncelikle ben kendi hatama bakarım ki ondan sonra başkasının bana yaptıklarına bakarım. Ben kendim doğru değilim ki. Ben kendim doğru işleri yapmıyorum ki başkasının bana yaptığı yanlışları söyleyeyim önce. Önce insan kendini düzeltmeli.
Bence Trump kazanmalı.
Neden Trump kazansın?
Yani bence Trump esip gürleyen ama icraatta pek de bir şey yapmayan daha iyi biri. Biden'a baktığınız zaman 80 yaşına gelmiş birisi. Dünyaya demokrasi dersi veren Amerika, genç, dinamik, Obama'dan sonra bir aday bile çıkaramıyor yani. İkinci döneminde Biden 90 yaşına neredeyse gelecek, 88 yaşında olacak.
Efendim siz de anladığım kadarıyla yakından takip ediyorsunuz seçimleri. Neden Türkiye'de Amerika seçimleri bu kadar ön plana çıktı?
Sürekli takip ediyor. Ya ön planı olmalı yani çünkü Amerika baktığınız zaman küresel dünyanın jandarması. Yani tabii ki etkiler. Dünya artık küçüldü. Eskisi gibi değil. Amerikan seçimini de takip etmek tabii ki gerekiyor. Ekonomimiz bakıyorsunuz dolar yükseliyor. Bunun bir nedeni var. Demek ki ülke bence iyi yolda.
Euro bugün 10 oldu. Dolar an itibariyle 8,5. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi 15 Temmuz'da bir darbe girişimiyle bir sürü etkenle Türkiye'nin önünü kesmeye çalıştılar. Baktılar olmuyor. Bu nasıl olur bir ülkenin ekonomik olarak darbe vurmaya çalışıyorlar. Bize dik durduğumuz sürece, eyvallah demediğimiz sürece yani fark etmez. Dolar 10 lira 20 lira da olsa biz birliğimizi bütünlüğümüzü sağlarsak, dik durursak fark etmez yani. Ülkenin kaynakları yok. Yani ülkenin bir yeraltı kaynağı yok, enerji kaynağı yok, hiçbir kaynağı yok. Vergilerle, yolla, trafik cezalarıyla ayakta duran bir ülkeyiz. Karadeniz'de bulunan doğalgaz çıktığında, inşallah Akdeniz'de de çıktığında
2023'te mi çıkacak doğalgaz?
2023'te hedef Cumhurbaşkanımız öyle söyledi yani en erken 2023 gibi hedef gösterildi. Ben daha erken çıkacağını tahmin ediyorum.